Evet, isteklerimiz neden olmuyor? Birinci öncelik arkadaşlar, kendimizi yeterince sevmiyoruz. Kendi değerimizin farkında değiliz. Ee, kuantum ne diyor? Evrende var olan her şey enerjidir, değil mi? Ve bizler bu enerjiyle titreşiriz. Şayet alanımızda değersizlik duygumuz, yetersizlik duygumuz, başarısızlık duygumuz, özgüvenle ilgili sorunlarımız varsa bu alan kirlenir. Alan kirli olduğu zaman ağırlaştırır. Yani frekansımızı yükseltemeyiz, yukarı çıkamayız. Ben her zaman verdiğim bir Kapadokya örneği vardır. Kapadokya'daki balonlar nasıl çıkar yukarı? Onların yukarı çıkabilmesi için kum torbalarını aşağıya bırakmak.
Atmak gerek.
Değil mi? Ki,
Ağırlıkları atmak gerekir.
ki bu şekilde yükselebilsinler. Bizler de öyle alanımızdaki orta ortulardan kurtulduğumuzda, yani değersizlik duygumuzu dönüştürdüğümüzde, başarısızlığa dair, yetersizliğe dair özgüvenle ilgili sorunlarımızı fark edip bunları dönüştürdüğümüzde alanımız temizlenecek, arınacak ve hafifleyeceğiz. O zaman yukarı doğru çıkabileceğiz. Frekanslarımız yükselecek. Çünkü istediğimiz şeyler, bolluk, bereket, sağlık, keyifli ilişkiler, bunların hepsinin frekansları yüksekte. Bizim alanımız eğer tortularla doluysa yükselemeyeceğimiz için o hedeflediğimiz, istediğimiz şeylere ulaşmamız mümkün olmayacak. Ulaşsak bile arkadaşlar mutlaka sorunlu olacaktır. Sorunlu bir ilişki yaşayacağızdır. Birincisi bu. Kendimizi sevmek. Düşüncelerimizin, inançlarımızın farkında olmak. İkincisi hak etme inancı. Gerçi bu da değersizlik duygumuza ait bir duygu ama hak ettiğimize inanmıyoruz. Hak etme inancımızı farkında olmamız gerekiyor. Düşüncelerimizin farkında değiliz. Gün içinde en çok neyi düşünüyorsunuz? Sabah uykudan uyanır uyanmaz ilk aklınıza gelen şey ne? Gün içinde neleri düşünüyorsunuz hep? Gece yatarken uykuya dalmadan önce hangi düşünceler var zihninizde?
Ne kadar önemli.
Odağınız, odağın,
Hepsi ne kadar önemli. Çok çok önemli.
kesinlikle. Odağınız nerede? En çok neyi düşünürsek onu büyütüyoruz değil mi? Odağımız neredeyse. Çünkü enerji oraya akıyor.
Orayı büyütüyoruz. Eğer olumlu düşüncelerdeyse zihnimiz, olumluyu büyütüyoruz. Eğer negatifteyse, olumsuzdaysa ki zihnin e, maalesef negatife kayma e, oranı çok daha fazla arkadaşlar. O yüzden farkında olmak çok çok önemli. O yüzden işte meditasyonları öneriyoruz, farkındalık çalışmalarını öneriyoruz ki fark edin. Gün içinde en çok neyi düşünüyorsunuz? Odağınız nerede? Siz neyi büyütüyorsunuz? Bunun dışında başka neler olabilir? Arkadaşlar, sahip olduğunuz şeye, istediğiniz o şeye, sahip olmayı istediğiniz şeye sahip olsaydınız hep onu düşünür müydünüz? Bir araba istiyorsunuz değil mi? Ama bir arabanız var, çok istediğiniz. O arabayı düşünür müydünüz? Arabam olsun, arabam olsun. Keyifli bir ilişkinin içindeyseniz, huzurlu bir ilişkinin, doyumlu bir ilişkinin içindeyseniz, doyumlu bir ilişki istiyorum diye devamlı düşünür müydünüz? Olduğunuz halinizden memnun olurdunuz değil mi? Dikkatinizi devamlı oraya vermezdiniz. Bir isteği istediğimiz zaman hayatımızda olmasını istediğimiz şeyi, örneğin araba. Devamlı araba istiyorum, araba istiyorum, araba istiyorum değil. Onun hayalini kurup, onun e, tüm kalbinizle imgeleyip, hayalini kurup, ondan sonra Yaradan'a teslim etmek. Olsa da olmasa da hayrımıza olacağını bilerek. Çünkü ilahi planı bilmiyoruz. Hakkımıza hayırlı olanın ne olduğunu bilemiyoruz. Yaradan bizler için nasıl bir plan yapmış, ileriyi göremiyoruz. Ama iyiyi istiyoruz ve Yaradan'a teslim ediyoruz arkadaşlar. Başka neler olurmuş? Şüphe. Hep bir şüphemiz var. Bu paraya dair olsun, ilişkilere dair olsun, sağlığa dair olsun. İsterken, onu talep ederken, niyet ederken kendi kendimizi sabote ediyoruz. Ne yapıyoruz? İşte ben güzel bir iş istiyorum diyorsun ama şöyle keyif alacağım, maddi olarak da beni doyuracak bir iş istiyorum diyorsun. Ama diğer taraftan da bilinçaltında şöyle bir inanç var. Yok canım, ne böyle bir işi? İş güzel olsa maaş güzel olmaz. Maaşı güzel olsa iş ortamı rahat olmaz. Gördünüz mü? Kendimizi sabote ettik. Ne yapıyor? Nötrleştiriyor. Bir tarafta çok istediğimiz şey var. Diğer tarafta da endişe var, şüphe var, kaygı var.
Çok isteyince akıldan çıkmıyor. İşte bunu yapmamak gerekiyor. Bir kere istiyorum sözcüğünü kesinlikle kullanmamak lazım. Niyet ediyorum, talep ediyorum. Mış gibi söylememiz gerekiyor. Olmuş gibi. E, bu arada arkadaşlar, deneyimlemediğimiz, bilmediğimiz şeylerin hayallerini kuramıyoruz. Ben bir araba istiyorum. Konforlu, keyifli, lüks bir araba istiyorum. Fakat sizin hayatınızda böyle bir aracınız, arabanız olmadıysa bunun hayalini kuramıyoruz. Konforlu bir araba nasıl olur? İşte otomatik vitesi, deri koltukları, ön panelin işte navigasyonu, arka koltuklardaki işte televizyonları, konfor içinde birçok konfor olur, değil mi? Bunu araba isterken keyifli bir araba istiyorum, konforlu bir, bunun hayalini sadece diyoruz ki arabam olsun. Hiçbir ayrıntıya girmiyoruz. Evim olsun diyoruz. Evinizin nerede olduğunu düşünmüyorsunuz. Evinin içinin özelliklerine, ayrıntılarına girmiyorsunuz. Evim olsun sadece. O evin içinde nasıl yaşarsın? Kimlerle neler yaparsın? Orada mutfağı nasıl olur? Banyosu nasıl olur? Balkonu, terası, bütün renkleri, döşemelerin, koltukların, kahve makinen, mutfağında yemekler yapıp eşini, dostunu, sevdiklerini nasıl ağırlarsın? Nasıl dizayn edersin? O eve kimleri davet edersin? Nasıl bir hayat yaşarsın o evin içinde? O evin için, içinde kendimizi hayal etmiyoruz. Bir ilişki istiyoruz. Keyifli bir ilişkim olsun diyoruz. Fakat güvenilir bir ilişki, sağlıklı bir ilişki, alma verme dengesi, uyum içinde bir ilişki, alma verme dengesini sağladığın bir ilişki nasıl olur? Sen şayet böyle bir ilişki deneyimlemedinse, yaşamadınsa bunun hayalini kuramıyorsun. Ne yapabiliriz? Bunun için bildiğiniz, tanıdığınız yakın çevrenizde rol model alacağınız, ben mesela Ebru'yu rol model alıyorum. <laughs> Maşallah diyorum bu arada.
<laughs> Beni mi rol model alıyorsun?
Evet. Mesela Ebru, Niyazi'yi kendim rol model alıyorum.
Çok daha, çok daha güzel olsun.
Güzel. Hep beraber inşallah. Şimdi benim güzel, muhteşem bir rol modelim var. Ben onları kendime rol model aldım. Alma verme dengeleri çok sağlıklı. Birbirlerine olan saygıları muhteşem. Alanlarına saygı duyuyorlar. Ortak alanlarına katkıda bulunuyorlar. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Bildiğiniz bir e, çifti, keyifli ilişkileri olan bir çifti kendinize rol model alıp bir ilişki nasıl yaşanır?
Birbirlerine nasıl davranırlar? Birbirlerine nasıl katkıda bulunuyorlar? Ortak alanlarına, ilişkilerine beslemek için neler yapıyorlar? Bunlara bakıp kendinize rol model alabilirsiniz arkadaşlar. Başka neler söyleyebiliriz? İsteklerimizi tezahür ettirmede neden zorluk yaşıyoruz? Örneğin, Serpil Hocam'ın da verdiği çok güzel bir örnektir. Benim aklıma hemen şimdi o geldi.
Hangisi?
Ee, bir markete çikolata almaya giderken hiçbir endişeniz olur mu?
Yok. Var çünkü.
Hiçbir endişe, e, şüpheye duymadan kalkar gidersiniz, çikolatayı alırsınız.
Hı hı.
Arkadaşlar, zihnimiz için bir çikolatayla bir evin arasında hiç fark yok. Çikolata derken hiçbir endişeniz, hiçbir şüpheniz nasıl yoksa bir ev talep ederken de yine aynı duygunun içine girin.
Hiç.
Hiçbir şüphe duymadan, endişe duymadan talep edin. Olursa da hayrıma, olmazsa da hayrıma diyerek. Neden olmuyor de demek arkadaşlar dirençleri sıkıştırmaktır, direnç yaratmaktır. Enerjiyi sıkıştırmaktır. İsteyin ve bırakın. İste ve bırak deniyor değil mi? Bırak. Başka neler? Notlar almıştım burada kendimi hatırlatma yapmak için.
Evet harika. Ben de sorular için notlar alıyorum ama seni bölmek istemiyorum. O yüzden bittikten sonra birkaç soru soracağım.
Verim soruları Ebru'cum.
Ha, geçelim mi? Peki o zaman e, hocam dediniz ki istiyorum kelimesini kullanmayın.
Tabii ki.
Evet, o konuda e, neler sorabilir, söyleyebiliriz yerine seçiyorum, niyet ediyorum.
Niyet ediyorum. Ve e, arkadaş mış ekibi, ekini mış, olmuş, olmuş gibi hayal edin.
Evet.
İşin en muhteşem e, yaratıcı gücü mış gibi yapmak arkadaşlar.
En etkilisi olmuş gibi. Yani e, o kadar güzel söylediniz ki Dilek Hocam. O olay her neyse istediğiniz şey olmuş. Olmuş, ne hissedersiniz? Her şeyi arkadaşlar bu şekilde yapın. Yani onu istiyorum istiyorum değil. Olmuş bitmiş. O duyguya bakın.
Sahip, sahip olduğunda, bir eve sahip olduğunda nasıl bir duygu içinde olursun?
Arkadaşlarına gidip haber mi verirsin? Telefon açıp, ay ben bir ev aldım. İşte hepiniz işte e, o evde işte ilk e, bütün her şeyin hazırlıklarını yapmışsın, evin için dizaynını yapmışsın, mobilyalarınızı döşemişsiniz, etmişsiniz. Bunu zihninizde kurun, kurgulayın bunu. Sonra arkadaşlarınızı çağırmışsınız, yemeğe davet etmişsiniz, hep beraber onlarla beraber yemek yiyorsunuz. Kurgulayın, yaratın, yaratıcılığınızı kullanın. Kullanamıyorsanız arkadaşlar YouTube'da bununla ilgili birçok videolar var. Muhteşem imgelemeyle ilgili. Ben başaramıyorum, yeterince ayrıntıya giremiyorum diyorsanız YouTube'da bununla ilgili muhteşem videolar var. Oralardan destek alabilirsiniz.